Herkese merhabalar. Arkadaşlar bu videomuzda biraz sınırları zorlayacağız ve kırk sekiz bin B T U'luk bir klima alacağız. Montajını yapacağız ve kullanımına bakacağız arkadaşlar. İlk önce yapacağımız iş klimayı seçmek ve en uygun, en ideal olanı bulmak arkadaşlar. Bunun için birkaç tane kıstas var. Tabii bu işin aslında uzmanları tarafından bakıldığında çok daha fazla özelliğine dikkat etmek gerekiyor. Genel anlamda birkaç tane önemli kıstas var. Onları uygun hale getirirsek en iyi seçimde yapmış olacağız. Birincisi arkadaşlar, klimalarda tabii biz kırk sekiz bin B T U'luk bir klima baktığımız için hemen ben bu şekilde bir arama yaptım. Split klimalar var. Bir de invertör klimalar var. Split klima aç kapa, yani belirlenen, hedeflenen sıcaklığa geldiğinde kendini kapatıyor. Sıcaklık gene yükseldiğinde tekrar çalıştırıyor. Aç kapa klimaları fazla kullanışlı değil. O yüzden bunları tamamen ilk başta eliyoruz. Zaten şimdi az sonra fark edeceksiniz. Kendiniz araştırma yapabilirsiniz. İnvertör klima modellerinde fiyatlar split klimalara göre daha yüksek arkadaşlar. İnvertör klimalarda ise aç kapa yerine hedeflenen sıcaklığa ulaştığında uyku moduna geçiyor ya da çok az çalışmaya devam ediyor. Bu da ortamdaki sıcaklığı her zaman stabil halde olmasını sağlıyor. Şimdi birinci en önemli kriterimizi belirledik ve buraya invertör tarzı klimalara bakıyoruz. Yine burada gördüğünüz gibi fiyatları listele, listeledik. Burada fiyatlar on iki bin lira, on beş bin lira, yirmi bir bin lira şeklinde görmekteyiz. Ama fiyatı on beş bin liranın altındaki tüm kaset klimalar hepsi de on off, yani split klima özelliğine sahip. Burada bunları ayrıntılı bir şekilde görmek zor oluyor. Hem en uygun fiyatlı hem de yerli üretim bir klimaya ulaştım. Hemen sizi onunla tanıştırmak istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Arçelik'in yerli üretim. Bunlar zaten bu tür klima üretiminde de aslında yeni başlamışlar. Diğer işte Daikin, Bosch vesaire onlar da var ama o fiyatlar yirmi bin liranın üzerine çıkıyor. Özellikle invertör kaset tipi klimalarda. Şimdi Arçelik'in bu modelini arkadaşlar en uygun neredeyse oradan sipariş verdik. Benim aldığım tarihlerde, sipariş verdiğim tarihlerde en uygun fiyatı buradaki site vermişti. Bu sebeple ben bu fiyattan alım yapmıştım. Ama gördüğünüz gibi şu anda başka bir mağaza yüz lira daha uygun fiyata veriyor. İşte bu şekilde kampanyaları da aslında takip etmek gerekiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası da Arçelik yetkili satıcılarından bir tanesiymiş. Buradan siparişi geçtikten sonra arkadaşlar üç dört gün içerisinde kargoya verildi. Toplamda da bir hafta içerisinde bize ürün geldi arkadaşlar. Şu anda bu fiyata alınabilecek en iyi kaset tipi klima modeli budur.
diyebilirim. Kısaca hemen şuradan size özelliklerini göstermek istiyorum. Evet, L C D ekranlı, kumandalı. Gördüğünüz gibi soğutma kapasitesi kırk yedi bin yedi yüz altmış sekiz olarak görülüyor. Burada maksimal değerlere de ulaşmak mümkünmüş. elli dört bin altı yüz B T U'ya kadar da çıkabiliyor arkadaşlar. Bölgemiz Karadeniz bölgesi olduğu için bu fazlasıyla bize yetiyor. Kullanmakta olduğumuz salon ise ortalama yetmiş seksen metrekarelik bir alana tekabül ediyor. İçerisinde de ortalama dört beş bilemediniz altı kişi oluyor arkadaşlar. Bunun hesaplamasını da aslında yapmak gerekiyor ama ortalama değerlerde baktığımızda kırk sekiz bin B T U'luk bir klima bizim işimizi tam olarak görüyor arkadaşlar. Tabi sadece gördüğünüz gibi soğutma yapmıyor, ısıtma da yapmakta. Isıtması da kırk bin dokuz yüz kırk dört B T U'luk bir güce sahip. Burada ayarlanabilir maksimal değerlere baktığımızda da elli dokuz bin yedi yüz B T U'ya kadar da çıkabiliyor. Bu da muazzam bir ısıtma sağlıyor arkadaşlar. Enerji sarfiyatına baktığımızda ise Avrupa değerlerine göre A artı artı şeklinde tasarruf sağlıyor. Şimdi montaj ve kullanım incelemesine geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kargomuz geldi. Ürünümüz, modelimiz gördüğünüz gibi dört yüz seksen bir modeli. Şimdi kutusunda servisle beraber bunun açılışı olacak ve montajını adım adım yapmaya çalışacaklar. Ben de fırsat buldukça sizinle her evreyi paylaşacağım arkadaşlar. <clears throat> Şu anda bu iş yerinde hem tadilat işlemleri yapılıyor hem de bu arada bu işlemler yapılırken kaset tipi klimamız da yerine takılacak. Gördüğünüz gibi kutusu burada. Şimdi kutusunu açtık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iç ünite tavana takılacak bölüm burada. Dört taraftan hava üfleyecek şekilde büyük bir makina, muazzam bir soğutma yapacağını düşünüyoruz. İç tarafında gördüğünüz gibi fanı var. Gördüğünüz gibi tavanda da bu bölgeye takacağız. Daha doğrusu servis takacak. Burada ayrıntı bir nokta var arkadaşlar. Onu da sizinle paylaşayım. Şimdi kutu içerisinde kargo ile gönderilen bir hava tahliyesi için bir boru gönderiliyor. Fakat o ölçülerden fazlası varsa, yetmiyorsa üzerine ücretle beraber takviye yapılabiliyor. Bunu da unutmayın. O yüzden ekstra bir masraf çıkacağını da aklınızda bulundurun arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bu da dış ünitemiz. Toplamda iki tane büyük bir ünitenin birleşimiyle oluşmuş.
Yani hem ısıtması hem soğutması gerçekten muazzam performans göstereceğini düşünüyoruz arkadaşlar. Bayağı büyük, bildiğiniz bir buzdolabı büyüklüğünde diyebilirim. Bunu şimdi duvara monte edecekler. Şimdi ünitenin gördüğünüz gibi tavana montajı yapıldı. Şimdi kenarlardan kaplama yapılacak. Borular da, tahliye boruları da aynı şekilde kenardan geçecek arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi alt kaset bölümünün alt bölümde profilde takıldı. Şu anda artık klima ile alakalı herhangi bir montaj işlemi kalmadı. Şimdi etrafı kapatılacak. Boruları da gördüğünüz gibi kenardan verdik ve bu şekilde dış üniteye montajı yapılacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi orada üst taraftan bir gene bir tahliye için duvardan bir delik açıldı. Bunları tadilatla beraber yaptığımız için herhangi bir ekstra külfetimiz olmayacak. O da güzel bir avantaj oldu bizim için. Gördüğünüz gibi buradan arka tarafa geçiriyoruz ve üniteye bağlıyoruz arkadaşlar. Açıkçası şu anda nasıl bir performansla çalışacağını çok merak ediyorum. Şimdi bittiğinde, mekan uygun hale geldiğinde bakalım nasıl çalışacak, hep beraber görelim. Evet, gördüğünüz gibi mekanı uygun hale getirdik. Tüm tadilat işlemleri bitti. Şimdi klimamızı çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi L E D bir ekranımız var. on sekiz dereceye ayarladık. Düğmeye bastıktan birkaç saniye sonra muazzam bir soğutma gücüyle mekanı soğutuyor. Genel anlamda kapımız açık olduğu için devamlı çalışacaktır. Fakat mekandaki sıcaklığı fazlasıyla alıyor arkadaşlar. Tek benim şu anda dikkatimi çeken şey, ilk çalışma aşamasında biraz içeride rüzgar sesi fazla oluyor. İşte burada hedeflenen sıcaklığa ulaşıncaya kadar birazcık yüksek ses çıkıyor. Ama daha sonrasında on sekiz dereceleri yakaladığında zaten o ses de olmuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mekanımız böyle. Bu kaset tarzı klimaların en büyük artısı yer kaplamıyor ve estetik açıdan herhangi bir alana, mekana zarar vermiyor. Bununla beraber çok daha kullanışlı, çünkü sıcak hava bildiğiniz gibi yukarı çıkıyor. Halbuki biz ise soğuk havayı yukarıdan veriyoruz ve soğuk hava da aşağıya iniyor. Böylelikle odada gerçek anlamda bir soğutma işlemi gerçekleşiyor arkadaşlar. Şimdilik deneyimlerim bunlardan ibaret arkadaşlar. Merak ettiğiniz sorular varsa yorumlardan bildirebilirsiniz. Kısa zamanda cevap vermeye çalışırım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Esen kalın.